Kalkıdım çıktım hanaya, kalkıdım çıktım hanaya, altını basın kınaya. Çağırın gelsin anaya, çağırın gelsin kaynanaya, altını basın kınaya. Yeşil ördeğin alası, yeşil ördeğin alası, geldi gelinin kınası. Ağlamasın kız anası, ağlamasın kız anası, var anam kının kutlu olsun. Çağırın gelsin kaynanası, çağırın gelsin kaynanası, altın istiyor gelinin kınası. Yeşil ördek uçar gider, yeşil ördek uçar gider, kanadını açar gider, kanadını açar gider. Gelin olup giden kızlar, gelin olup giden kızlar, acısını anaya babaya saçar gider. Baban evi diken olsun, vardığın evler mekanın olsun. Yeşil ördeğin başları, yeşil ördeğin başları, akmasın gözünün yaşları. Nerede gelin kızın arkadaşları, kardeşleri, var anam kının kutlu olsun, ağzında dilin tatlı olsun. Ayağında sedef nalini, ayağında sedef nalini, melekler kınaladı elini, melekler kınaladı elini. Bu gelin oğlan evinin gelini, var anam kının kutlu olsun. Ay kızım dilin tatlı olsun. Pardı başı, pardı başı, pardı başı, pardı başı, tatlı olsun ekmeği aşı, tatlı olsun ekmeği aşı. Üç oğlanın kız kardeşi, iki oğlanın kız kardeşi, var anam kınan kutlu olsun. Mercimeğim kile kile, mercimeğim kile kile, ölçtük verdik sile sile. Baban verdi Allah'ın emriyle, var anam kının kutlu olsun. Ağzında dilin tatlı olsun. Altın tasta kınan yoğruldu, altın tasta kınan yoğruldu. Bu mutlu gün eşe dosta duyuruldu. Sevenler düğününe buyurdu, var anam kının kutlu olsun. Baban evi diken olsun, vardın evler mekanı olsun. Bindirirler seni ata, bindirirler seni ata, götürürler köyünden öte. Götürürler baba evinden öte. Al duvağın tüte tüte, gözyaşını döke döke, var anam kının kutlu olsun. Ağzında dilin tatlı olsun.